Merhaba sevgili yengeç burçları. on yedi yirmi dört Temmuz haftası sizleri neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakacağım. Ama şimdi e, haritasal olarak da biraz sizlere yorum yapmak istiyorum. Bu hafta aile, ilişkiler, arkadaşlar konusunda aktif olacağımız bir hafta. Anaçız, sevgi doluyuz, mutluluk doluyuz. Ama bazen e, sanki damarımıza basacak kişiler var çevremizde ve agresif tavırlarda olmamız da çok mümkün. Kendimizi biz hissettiğimiz bir haftaya giriyoruz aslında. E, güzel e, açılarla gel- geliyor aslında hafta. E, bu arkadaşlarla alakalı olan konuda zaman zaman bir çekişme durumu yaşayanlarınız varsa bu hafta biraz daha aktifleşebilir arkadaşlarla çekişme konusu. Şöyle biraz daha açılara bakalım. İş konularında da aynı şekilde bir bayan tarafıyla, yani bir bayanla çekişmeniz olabilir. Bir anlaşmazlık, biraz sinsi bir bayan görsellerinde çıkıyor. Ee, Lilith diye öğrendik onu biz. Burada Lilith'imiz de Venüs'ümüzle birleşiyor. Ee, o yüzden bu hafta bayan arkadaşlara, özellikle sinsi bayan arkadaşlara dikkat etmekte fayda var diyorum. Şimdi bir de falımıza bakalım ve falımızda neler var hemen anlatmaya başlayalım. Şöyle bir fal. İçimizi boşaltan bir konu olmuş aile konularında. İş konularında da birisiyle böyle kafa kafaya inatlaşma var burada. Şimdi buradan başlayalım. Aile içerisinde bir boşluk. Bazı sıkıntılarınızdan kurtulmuşsunuz ama taraflar oluşmuş. Yani siz ve karşınızdaki kişiler. Sanki siz bir şeyleri yapmak için emek harcıyorsunuz ama takdir görmüyorsunuz. Karşınızda sinirli ve agresif bir kişi var. Tavırları genelde ben yönetirim, ben yaparım, ben halledebilirim der gibi çıkıyor ama siz bu kontrolü ona vermek istemiyorsunuz. Büyük ihtimalle eşinize ya da sevgilinize. Sizi kontrol etmek isteyen bir kişi olarak çıkıyor çünkü. Tüm kontrol bende olsun, ben iyiyi doğruyu biliyorum, ben yapabilirim diyen bir kişiyle bu hafta biraz mesafeniz var. Bu kişi eşiniz <laughs> aslında. Araya koyduğu bazı sorunlar var. Bu sorunları da ben halledeceğim çünkü sen halletmiyorsun der gibi bir de böyle bir suçlama durumu söz konusu olarak duruyor. Burada arkasında bir kişi var. Bu kendi ailesinden kişilermiş gibi onlarla da bu konuyu döndürüp döndürüp konuşuyor. Yani bu kişi aslında sizde bir şeyleri değiştirmek istiyor. Ama uzakta duruyor artık. Hani sizin e, tavırlarınız çünkü çok şey, anlık değişken tavırlarda çıkıyorsunuz. Sanki yapılmaması gereken şeyleri yaptığı için biraz şey var, e, kelimesel olarak e, kavga gürültü hali var hanede.
Es geçmeye çalışıyorsunuz ama e, önünüze önünüze koyuyorlar sanki sorunları ya. Önünüzde iki tane sorun var. Çarşamba günü özellikle bu konularla alakalı ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ondan sonrasında bu konu biraz uzuyor. Bir mücadele haliniz var eşinizle. Bu mücadele halinde çevrenin desteği size hiç yok. Onun yanında olan insanlar var ama siz sanki tek başınıza aile içerisinde ailede olan kişilerle mücadele halinde çıkıyorsunuz. Bir başlangıç, yeni bir şeyler istiyorsunuz ama bunun için de korkuyorsunuz. Cesaretiniz yok. Yani e, aslında aile içerisinde dengeyi kurmaya çalışacağız ama dengesiz tavırlardan dolayı kendi dengemizi de kaybedebiliriz. Bir umutsuzluk hali var çünkü. Bir şeylerin güzelleşmesini istiyorsunuz ama karşınızdaki kişiler yeterli gelmiyor size destek verebilmek için. Yetersizlik var. Bir de karşılığında sizden bir şeyler istiyorlar. Bu istedikleri şeyleri yapmakta da zorlanıyorsunuz. Bir yükselen yengeç olarak ben de bunları yaşamak istemem ama ne yazık ki zaman zaman yaşıyoruz. İnsanların yetersizliklerinden dolayı siz bir şeylere bu hafta aile içerisinde yetmeye çalışacaksınız ama bu sizi çok zorlayacak. Ben artık karıştım, yoruldum, lütfen bana yardımcı olun dediğiniz bir hafta aslında aile konularında. Bu konularla alakalı karşınızdaki kişiler hem bir şey yapmayıp hem de sizden çokça şey isteyecekler. Hafta sonu özellikle gene e, bir istek yoğunluğu var üzerinize üzerinize gelen. Küçük küçük yollara da gitmek istiyorsunuz ama sanki diyorsunuz ki eğer bu şekilde devam edecekse ben hiçbir yola gitmek istemiyorum. Herkes olduğu yerde kalsın, ben keyfime bakarım diyorsunuz. Çünkü sizin üzerinize çıkarak gitmek istiyor bu insanlar. Yani siz sorumluluğu alın, siz para harcayın, siz emek verin, biz de seninle gelelim der gibi çıkıyorlar. Bu yüzden bu hafta sonunda aslında karşınızdaki kişiyle böyle kafa kafaya gelmiş inatlaşıyor olarak çıkıyorsunuz. Hayır yapmayacağım diyorsunuz. Ve bir paranın da böyle kuyruğu kırılmış. Yani e, hanenizde istemediğiniz bir harcama olacak. Ve bu harcamayı öğrendiğiniz zaman da kızacaksınız aslında. Bu hafta sonu ortaya çıkan bir konu. Ya bir ihtiyacın hızlıca ortaya çıkması, e, bunu bununla alakalı da sizin elinizden bir şey gelmemesi gibi bir durum da olabilir. Burada çünkü siz elinizde bulundurduğunuz gücü kaybetmiş hissediyorsunuz. Bir şeyleri sanki kaybettim der gibi çıkıyorsunuz. Bu durumlar yaşanırken iş yerinde de yoğun bir şekilde bir kişiyle inatlaştığınız var. Sizin önünüze bir merdiven konmuş. Bu basamakları çık diyorlar. Ama merdiven o kadar kirli ve pasaklı ki böyle basamaklar görünmüyor. Ve siz diyorsunuz ki nasıl olacak? Yani benim elimde bunlar var, önümde de bunlar var. Bunlarla bunu ben birleştiremiyorum diyorsunuz. Bu hafta pazartesi, salı, çarşamba hatta perşembe gününe kadar Yapmanız gereken konularda ne evet diyeceksiniz ne hayır diyeceksiniz. Ben bu şartlarda bunu yapamıyorum deyip konuyu içselleştirmeye kalkacaksınız. İçsel olarak da bu durum size sıkıntı verecek. Yani ben işime gidiyorum geliyorum ama yeterli değilim diyebilirsiniz. Size verilenlerle sizin yaptıklarınız uyuşmuyor. Bir dengesizlik var. Bundan dolayı da işinize karşı biraz isteksiz duruyorsunuz. Çarşamba ya da perşembe günü özellikle bir kişiyle kafa kafaya geleceksiniz. Bu kafa kafa inatlaşma demek. İnatlaştığınız konu, birincisi benim elimde hiçbir şey yok diyorsunuz. Tek elinizi kaldırmışsınız. Bir kolum yok, nasıl yapacağım ben bunu diyorsunuz. Diğer taraftan da önünüzde duran temiz bir para var. Hak etmiş olduğunuz bir para var ve o para neden verilmiyor gibi böyle sorgulayan bir tavrınız var burada. Mesele neyse siz bir anda bu konuya gireceksiniz. Bir anda konuşmaya başlayacaksınız ve sonrasında da bir inatlaşma var. Bu inatlaşma cumaya kadar sürer. Karşınızdaki kişi biraz kaypak. Bir öyle diyor, bir böyle diyor, bir şöyle diyor ama tam olarak sizin istediğiniz cevabı vermiyor. Ters cevaplar da alabilirsiniz. Hafta sonu işinizle alakalı ben bu işte ne kadar yere sağlam basıyorum der gibi çıkıyorsunuz. Yani ben bugün bu işte çalışıyorum ama gerekli performansı göstermeme rağmen hakkım olanı alamıyorum. Ya da hakkım olanı almaya çalışıyorum ama işte önüme çıkan engeller bir türlü düzeltilmiyor. İş ortamım rahatlamıyor ya da yaşamış olduğum sıkıntılar giderilmiyor der gibi kendi içinizde işinizle alakalı sıkıntıları noktasal olarak bulup bunları nasıl çözebilirim diye düşüneceğiniz bir hafta sonu aslında sizi bekliyor. Yoğun olarak çevresi karışık bir görselde çıkıyoruz. Yani çevremiz karışık, hem işimiz hem ev konularında bizden çok beklenti var. Bu beklentilere karşılık vermeye çalışıyoruz. Ama kırmadan ama üzmeden diyoruz ama ne yazık ki karşı taraf yıkıcı olursa eğer bizim de o e, yengeç kıskaçlarımızı göstermeme gibi bir durumumuz yok. Gösteriyoruz. Eh yeter artık dediğimiz bir hafta gibi duruyor. Bir de buradan diğer konulara bakalım. Para konularında görüyorsunuz. Sıkıntınızı atmaya çalışıyorsunuz. Bir bölümünü atıyorsunuz ama bir bölüm o kadar çok içleşmiş ki. Yani artık ben bu konularda sıkıntı yaşıyorum. Benim lütfen önümü açın der gibi çıkıyorsunuz. Bir güzel gelişme yaşayacaksınız aslında. Bu güzel gelişme farklı bir iş konusu da olabilir. Orada bir e, keyif aldığınız bir süreç var çünkü. İçten içe alacağınız bir haberle keyif alıyorsunuz. Ben şunu biraz daha sallayacağım. Belki bu hafta birçok sorunu halledebiliriz. Aslında ben şöyle düşünüyorum. Şimdi böyle fallar çıktığı zaman büyük bir karışıklık. Karışıklığın sonu nedir? Rüzgar bir etrafı dar duman eder. Ondan sonra bakarsın etrafta ne dağılmış toplarsın. Aslında hayatımız bu hafta biraz dağılabilir, yetişemeyebiliriz ama ondan sonraki hafta toparlayacağız demek oluyor bu. Bakın burada yatmışsınız.
Bir koltuğun üzerinde oturuyorsunuz. Arkanızdan insanlar sizden gene beklenti içindeler. Siz sıkıntılarınızla oturuyorsunuz. Hane içerisinde oturup sıkıntılarınıza bakıyorsunuz. Burada bir tane hindi görseli var. Yani büyütüp büyütüp önünüze bir şeyler konuyor sizin. Kabarık bir görselde bakın sıkıntılar. Bunları diyorsunuz ki bu benim önümde bir tıkanıklık. Bunun açılması lazım ki ben geçeyim. Başka bir yol daha var aslında. Bu yolu belki değerlendirebilirsiniz bu hafta. Yani bunları atlamak isteyeceksiniz. Ben atlayacağınızı düşünüyorum aslında. Bu tıkanıklığı bu hafta çözerseniz eğer önümüzdeki haftalarda daha güzel cevaplar alacaksınız işinizden. İç dünyanızda bakın şimdi bu arkanızda duran kişi eşiniz. Size destek olmuyor. Aranızda bir mesafe var. Hafta başında yaşanmış olan sıkıntılardan arkanızı dönmüş görünüyorsunuz. Hafta ortası da bu kişinin kafasına kafasına böyle bir şeyleri vururken çıkıyorsunuz. Yani söylemeniz gerekenleri çarşambadan sonra söyleyip bir şeylerin yeniden düzene girmesi için emek vereceksiniz. Bol emekli bir hafta. Ne güzel. Neyse gelsin önümüze sorunlar, biz de onları çözelim. Evet efendim, bu haftalık falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, güzel yorumlarınızı ihmal etmeyin lütfen. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, aşk ve sevgi dolu, huzurlu, aynı zamanda paranın da bol olduğu bir hafta diliyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.